Halil Recber Piyasa'dan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Evet, bir seçimi daha geride bıraktık. Seçim memleketimiz için hayırlı olsun diyoruz ve bundan sonra önümüze bakacağız. Tabii ki piyasalara fiyatlaması etkisi yönünden değerlendirdiğimizde mesela en son 2018 seçimlerinden sonra ertesi gün ne olmuştu? Yani pazartesi, yani bugün olduğu ne olmuştu? Ben bunları çalışmaları yapıp paylaşıyorum. Paylaştım. Kapalı devre eğitim grubunda paylaştım. Açık yayınlarda da sık sık paylaştım oluyor. Senaryo, seçim senaryosu neredeyse bu yıl ilk seçimdeki sürece gelene kadar belli bir noktaya kadar çalıştı ama sonrasında fiyatlama biraz daha farklı seyredebildi. Ama yine de hatırlayacaksınız, seçimden yaklaşık 3 hafta varken bir dip bulunup sonra bir yükselişten bahsetmiştim. 2 hafta kala, 1,5 hafta kala, hatta 3, 4, 5, 6, evet. Yani 1,5 hafta kala dip oldu ve sonrasında dikkat, birinci seçimde büyük olasılıkla bir günde tavan görebiliriz dediğim bir gün vardı. O da Perşembe'ye denk gelmişti. Birinci seçimde biliyorsunuz. Tavan gördükten sonra bu ertesi günde devam etti. Sonrasında seçim ikinci tura kalınca çok sert bir düşüşle fiyatlandı ama ne dedik? Bu düşüşte de bir dip yapacağız. Yeni dipler yapmayacağız büyük olasılıkla. Burada tutunup bu bölgede ikinci seçimi bekleyeceğiz. Hatta geçen hafta başında yaptığım yayınlarda, kapalı devre eğitim yayında da olsun, açık yayında da yaptım yanılmıyorsam. Burada bir paylaşımım oldu. Dedim ki ya çarşambadan sonra dikkat, perşembe veya cuma borsada tekrar tavan olan kağıtlar görebiliriz. %5 ile %7'lik bir yükseliş görebiliriz demiştim. İki günde %7'lik bir yükseliş gördük. Yani bu senaryoda çalıştım. Bugünkü harekette bakın hemen 2018'e dönüyorum. Bakın 2018'i şöyle bir yorumlayalım. Hatta sırf 2018 değil. 2011, 2017, 2015 pardon 2018'den sonra 2015'te iki seçim var. 2011 var. 2007 var. 2002 var. Bu seçimleri sonrasındaki günlerde ne olmuş onlara da bakalım. Burada da görmüş olduğunuz gibi aslında borsa 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrası çok ciddi yukarı açıp sonra aşağıda kapatıyor ama bakın 11 gün boyunca, neredeyse 10-11 gün boyunca tatlı bir kontrollü bir yükseliş görüyoruz. Sonra sert bir satış ve 5 ay boyunca süren %12, %13'lük bir bantta aşağı yukarı bir dip süreci söz konusu. Burada biliyorsunuz aynı zamanda borsanın çöktüğü zamanlar da oldu bu süreçte ama burada dövizle ilgili rahip olayı vardı biliyorsunuz. Borsa düşerken, pardon dolar yükselirken borsada da ciddi satışlar gördük ama dolar bazında çok ucuz olduğu için borsa tepkiler olmuştu ve belli bir bantta seyretti.
Durum şimdilik daha çok bu tepki sonrası gelen satış. Bugün böyle bir satış gelir mi? Zannetmiyorum. Bu saate kadar gelmedi. Geleceğini zannetmiyorum. Tepkinin hareketinin devamı gelecektir diye düşünüyorum. O zaman hemen dönüyorum. Şöyle bir şey yapıyorum. Bakın mesela en son 2015 seçimlerine döneceğim. 2018 seçimlerine anlattım. 2015 seçimleri bakın arkadaşlar. Pardon 2011. 2015 evet. Bakın mesela 2015'te iki seçim vardı biliyorsunuz. Şimdi öncesinde bir tepe vardı. Aynen ben bir süre sonra 2015 seçimlerine benzettim. Şu an yaşamış olduğumuz durumu. Şöyle bir düşüş. Seçimin 2015'in ilk seçim olduğu günlerdeki tabloda durum bize şunu gösterdi. Seçim öncesinde bir düşüş, koalisyon ihtimali ve sonrasında yükseliş görmüş olduğunuz gibi şöyle bir hareket gördük. Ve arkasında seçim ikinci tura kaldığı için, Kasım'da olacağı için öncesinde bir toparlama süreci. Bakın seçimle birlikte seçime bir hafta, bir gün kala çok sert bir yükseliş ki bunu geçen hafta söylemiştim. Yakaladığımız hareket buydu. Şu tepkileri de yakaladık tabii ki. Sonra bir gün çok güçlü bir yükseliş. Çok güçlü bir yükseliş. Sonra çok tatlı kontrollü bir geri çekilme. Burada da belli bir banttan sonra tekrar bir toparlama süreci görmüştük. Hatta şöyle tabloyu şöyle alayım. İşaretleyeyim şuradan. Burada daha şey bir durum göreceğiz. Bakın oradaki dipleri görüyoruz. Dip süreci devam etti. Sonradan yükseliş gördük. Şimdi burayı da geçiyorum. O zaman şöyle yapacağız. 2015'te ne olmuş? 2015'te seçim sonrası hemen hemen yükselişler geliyor. Mesela 2011'de hemen seçimin ertesi günü 4, 5, 7, 8, 9, evet. 10'undaki seçim 10 Temmuz 2011 seçimi ve bakın ertesi gün burada düşüş var. Sonra toparlama, sonra çok birkaç günlük toparlama, sonra daha büyük düşüşler var. 2007 seçimlerinde. Ama biliyorsunuz 2011 seçimlerinde, özür dilerim. Burada zaten dünyada da bir bozulma durumu söz konusuydu. Konjonktür biraz kötüydü ve sonrasında ciddi bir geri çekilme gördük. Ciddi bir düşüş gördük. Ve daha öncesinde de zaten 2009-2010 yıllarında yaşanan o büyük rallinin düzeltmesine denk gelmişti ve bu düşüş devam etti. O zaman hemen dönüyorum. 2015 dedik, 2011 dedik, 2007 seçimleri. Evet, 2007 seçimlerinden sonra ne olmuş? 2007 seçimleri, şöyle bir alayım bakayım. 2015 seçimleri, hemen 2007 seçimlerini alacağım. Bakın evet, 2007 seçimlerinde de şöyle bir tablo görüyoruz.
2007 seçimlerinde de hemen o da Temmuz seçimleri var. 22 Temmuz yanılmıyorsam seçimler var. Öncesinde borsa olumlu. Sonra bir gün gayet güçlü. Sonra bir gün daha güçlü. Ondan sonra düzeltme ama zaman içinde toparlama. Yani seçimlerden birkaç gün sonra mutlaka bir iki gün yükselse de iyi bir satış geliyor. Bu net olarak görülmekte. İyi bir kar realizasyonu geliyor. Daha önce 2018 seçimlerinde yani şu tablo biraz daha seçim olduktan sonraki gün satış, seçim günü satış geliyor. Ertesi gün satış geliyor. Sonra tatlı bir toparlama. Daha sonra satış. Yani şöyle söyleyeyim. Bir hafta içinde maksimum 10 gün içinde çok sert ciddi kar realizasyonları geliyor. Buraya dikkat. Yani bunu da eğer takip ederseniz ben zaten buradan paylaşıyor olacağım. Buradan yorumluyor olacağım. Yorumlarız, görüşürüz. Sonuçta bir günlük bir yükseliş, iki günlük, ikinci gün yeni tepe ama sonrasında ciddi bir kar realizasyonu. Önümüzdeki günler bu anlamda önemli. Peki o zaman geldiğimiz noktada 100 endekse baktığımızda 100 endeksin şu anki hedefi benim kanaatime göre tahmin ediyorum ki 4900 5000 bölgesi olmaya devam edecek. Buradaki beklediğim o tepkinin olduğu tablo gibi. Eğer ki bakın bu şu anlamda çok önemli, 4900. Daha önce ilk tepkinin geldiği gün 4870'ler görülmüştü. 4900 bu bölgeye gelip bu bölgenin üzerinde bir kapanış görürsek ancak biz bu hareket devam edebilir. Hatta daha da güçlenebilir diyeceğiz. Hatta bunu haftalık bazda eğer değerlendirecek olursak haftalık bazda 4850 4900 üzerinde bir kapanış görürsek, bakın 4900 üzerinde bir kapanış görürsek haftalık bazda 4870 90 4900 diyelim. Şu bölge üstünde bir kapanış görecek olursak burada biraz daha yataya dönebiliriz. Belki daha sonraki hafta kar realizasyonu konuşuruz. Ama bu hareket bakın şurada gelen hareket gibi birkaç günde gelip 4980 5000'e gelecek olursak bu çok iyi olur. Bir süre daha güçlenip yoluna devam edebilir. Enflasyona göre endeks şu an için düşük mü kaldı? Evet, düşük kaldı. Böyle bu açıdan dönüp bakacak olursak bunu da yorumlarız. Zaman içinde bakacağız. Dolar bazında değerlendirmelerimizi yapacağız. Bu doğrultuda hareket edeceğiz. Eğer böyle bir durumda borsa burayı ikili dip olarak kabul edecek olursak çok güçlü bir ikili dip söz konusu olur. Bu açıdan değerlendirdiğimizde buradan gelecek hareket o zaman endeksi şöyle yapar. Eğer bakın 5000 üzerinde kapanışlar görecek olursak şöyle dip aldığımızda büyük olasılıkla endekste biz yeni rekor görebilir miyiz? Veya daha önceki Ocak zirvesini görebilir miyiz? Belki endeksi buraya kadar bir taşıyan bir hareket görürüz. Kademeli bir şekilde ilk etapta 5000'i görmemiz lazım. Sonrasında 5200'lerin üzerinde görmemiz lazım. Zaten 5200'lerini görüyorsak zaman içinde toparlayan bir hareketle büyük olasılıkla 5700'e doğru gidebiliriz. Ama bunun için önümüzde 2 gün var. Bu 2 günü izleyin derim. Twitter hesabımdan da zaten beni Bu noktada detaylı şekilde yaptığım çalışmaları buradan izleyebilirsiniz. Veya YouTube sayfamdan yine bahsetmiş olduğum YouTube sayfamdan izleyebilirsiniz. Takip ettiğiniz takdirde buradan paylaşımlarım olacak, devam edecek. Bu arada eğitimlerimiz devam ediyor tabii ki. Bu hafta sonu İstanbul'da pazar günü bir eğitimimiz var. İlgilenenleri bekliyorum. Yaklaşık 3-4 kişilik daha kontenjanımız var. Sonraki hafta, 2 hafta sonra 18 Haziran İzmir'de bir eğitimimiz var arkadaşlar. İzmir kontenjanımız da var. İstanbul'da olmak üzere dediğim gibi katılmak isteyenleri bekleriz. 18 Haziran Pazar İzmir eğitimimiz var. Sonra Bursa. Tüm detaylı bilgiler için sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Detaylı ulaşabilirsiniz. Şimdi o zaman gelelim hemen borsa piyasalara. Evet, 30 endeks, 100 endeks. 30 endekste çok detaylı geçmeyeceğim. Şimdi en son ne demiş Bitcoin'de? Bakın Bitcoin'de hareket bekliyorum demiştim. Şu gün söyledim ve görüyorsunuz. 2 günde neredeyse Bitcoin'de çok güçlü bir hareket aldık. Bunu paylaştık. Hedefim neresiydi? Onu da paylaşmıştım. 28.400 civarıydı. Kaçı görmüşüz? 28.400 nokta görmüşüz. Yani bunu bakın dikkat kriptolarda rally bekliyorum. 2 gün, 3 gün önce yaptığım paylaşımdır bu. Daha şurada dipte. Dibi onayladığımızı zaten söylemiştim. Hatta biliyorsunuz 31 binleri gördüğümüzde ben artık burası güvenli satış dediğim bölgede hatırlayacaksınız. Buradan güvenli satış, sonra bir 26.5'lara geliriz. 26.5, 27.5 bölgesinde dinleniriz. Sonra şu hareketi günü gününe yakaladık. Gördüğünüz gibi. Hatta şu satışla yakaladım biliyorsunuz. Şimdi nereye kadar hareket olabilir? Evet, bundan sonraki hareket çok önemli. Şu an için sanki burada biraz dinlenebilir. Ama kontrollü güçlü yükseliş devam edecektir. En az ne demiştim? Şu gün ne demiştim? 4 günlük yükseliş bekliyorum. 1, 2, 3. Yarın da devam edebilir. En az 4 gün. Bu 7, 9, 11 güne kadar devam edebilir. Yeni rekor getirecek diye düşünüyorum Bitcoin. Ha, yeni rekor, özür dilerim. Yani kısa vadenin en yüksek hareketini getirebilir. Burada haftalık bazda üst band 29 binlere doğru bir hareket olabilir. Bunun olması için 26, 27.600 üzerinde kapanış bizim için önemli. Yukarıda 29 binin üzerinde 32 bin ihtimali var mı? Var. Ama günlüklerde özellikle güçlü yatay bir hareket var. Kapanışın 28.150 üzerinde olması lazım ki biz hareketin bu hafta 7 gün, 9 gün, 11 güne kadar yükseliş getirmesini bekleyelim. Şu an için olumlu, kontrollü bir hareket. Belki biraz daha haftalık aylıklara dönüp baktığımızda burada marjın biraz daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yeni rekorlar, yani yeni yüksekler, 31 bin üzerinde yüksekler getirmesi Haziran'a kalacak gibi gözüküyor. Burayı da izlemekte fayda var. Ethereum, Ripple ve diğer kriptolar için de bayağı detaylı çalışmalar yaptım. Bunları eğitim grubuyla paylaştım. Dediğim gibi eğitim grubuma katılmak isterseniz arkadaşlar burada tüm detaylı bilgiler, gerek özel eğitim, gerek sınıf eğitimi. İnternet üzerinden Zoom yapıyoruz. Onu söyleyeyim. Zoom eğitimi. Yani Zoom üzerinden özel eğitim yapıyorum. Bunu da detaylarına ulaşabilirsiniz buradan arkadaşlar.
Bunun dışında dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi DXY'deki durum biliyorsunuz ben 2 haftadır neredeyse dolar endeksinde bir hareket bekliyorum ki bu gayet olumlu gelişti. 104,5-105 aralığıydı. 104,5 gördüm. Şimdi burada belki biraz daha bir dinlenebilir, bir yataya çekilebilir. Bu da Euro dolar paritesinin kısa vadede 1.07 ve 1.07'nin altından alışların gelebileceğinden bahsetmiştim ki bunu haftalar öncesinde söyledim. Belki tabii eğitim grubunda detaylı bir şekilde paylaşıyorum bunları. Özellikle 1.10'un kırılmasıyla birlikte güçlü bir süreç söz konusuydu ama 1.10'un kırılmasıyla birlikte ben artık trend değişimi ihtimalinden sık sık bahsetmeye başladım. 1.07'yi hedeflemiştim. HDTR'ye göre 1.07, 1.0650, hatta 1.06'nın altı ihtimali olabilir mi? Bunu yorumlamıştım. Haftalardır bunu söylüyorum ve gayet de güzel. Seyir burada beklediğim gibi gelişmeye devam ediyor. Kısa süreli bir ara destek var gibi gözüküyor ama 107'lerin altını görüldükten, pardon, 1.07'lerin altı görüldükten sonra daha güçlü ve tepki için izliyor olacağız. Çünkü şu an için hala baskın seyir, trend hareketi devam ediyor. Burada 1.07'nin altını gördükten sonra tepki için izliyor olacağız, konuşuyor olacağız. Evet, aslında çok da fazla detaylara girmiyorum. Altın için de durum çok farklı değil. Altın için de kısa vadede beklediğim bir düzeltme, en azından şöyle söyleyeyim, 2000'in altında eğer kapanışlar oluşacak olursa 1950'ye 1930'lara kadar gelir demiştim ki 36 görüldü şu an için 45'lerde. Bir süre daha, birkaç gün daha burada oyalanabilir. Ama 1936'nın altı hemen alışların gelebileceği aralık olacak diye düşünüyorum. Bir gün daha burada kalması yeterli olur. İlk etapta 1953'ün üstünde tekrar 1975'lere doğru birkaç günlük süreç içinde bir tepki görebiliriz. Durum şimdilik bu. Gram altın, gram gümüş, gümüş, Yıldız Pazar'daki hisse senetleri, birçok hisse senedinden bahsediyorum. Bu hisseler ve detaylı 150 kripto, bunlarla ilgili detaylı bilgi görmek isterseniz dediğim gibi eğitim grubuma bekliyorum sizleri. Hem eğitim alanlara hangi kategoride eğitim alırsanız alın, hangi paketi alırsanız alın, mutlaka bir şekilde sizlere en az 2 ay olmak üzere eğitim grubunda detaylı bilgiler gönderiliyor olacak. Yıllık eğitim bilgileri, 2 aylık eğitim bilgileri, 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık gibi eğitim detaylarına ulaşabilirsiniz burada. Bunun yanında şu an için piyasalardaki seyrin tüm detaylarını izlemek istiyorsanız buradan paylaşım olacak. Bunun dışında başka sizlerle paylaşacağım bir şey. Şimdilik bunlar arkadaşlar. Tüm detaylı bilgilere sayfamdan ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Saygılar.